Aa, burası ne kadar da pis olmuş. Burayı süpürmem gerekiyor. Yastıkları toplamam gerekiyor. Hemen süpürmem, süpürme aletlerimi almalıyım.
Evet, Yunus Emre odayı çok dağıtmış. Sonra çok dağıttığının farkına varmış ve temizlik yapıyor, değil mi anneciğim? Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi süpürüyorum.
Şimdi süpürüyorsun. Sen bu odada oynarken çok dağıtıyorsun Yunus Emre, değil mi? O yüzden ne yapmamız lazım?
Hayır.
Toplamamız lazım.
Temizleme. Anne, sen, sen birisi, birisi dağıttı desene.
Dağıttığımız yerleri temizlememiz lazım.
Niye ben de?
E sen oynarken sen dağıtıyorsun anneciğim. O yüzden senin toplaman lazım, değil mi? Aferin sana. E, şimdi de yastıkları koyalım.
Ne?
Yastıkları koyalım, sonra yerleri falan süpürelim, olur mu?
Hı.
Hadi bakalım. Evet, şimdi yastıklarımızı yerleştirelim bakalım Yunus Emre. Koltuklarımızı süpürdük. Aferin sana. Bugün temizlik günümüz çünkü, değil mi Yunus Emre?
Hı hı.
Ve dağıttığımız yerleri toplamamız gerekiyor.
Bu yastıklarda çok yemek yemiş, büyümüşler ya.
Büyümüşler mi?
Kahverengi de şuraya değil mi?
Evet.
Taşıyamıyorum ya. Bunlar ne kadar ağır.
E sen de çok yemek yemelisin, onları taşımalısın. Çok güçlü olmalısın Yunus Emre.
Ama biz, bizden ondan boyundayız. Baksana ben nasıl taşıyorum.
Hı, aferin sana, ne kadar güçlüsün. Ama daha çok yemek yemelisin ki daha güzel toplayabilesin, değil mi?
Evet.
Hı.
Ama daha enerjim var.
Var mı enerjin? Tamam, enerjin bitmeden temizliğimizi yapalım.
Yemek yerim.
Aferin sana. Daha bir sürü işimiz var Yunus Emre. Halı süpürülecek, toz alınacak, değil mi? Hadi bakalım.
Bu zor gecesini kaldırayım.
Tamam, orasını kapat.
Kurtarayım.
Evet.
Kablosu yetmiyor. Biraz şey.
Biraz kablosunu aç bakalım. Evet, süpür bakalım Yunus Emre halımızı. Daha sonra ne yapacaksın?
Buradan sonra süpüreceğim.
Süpürmen bittikten sonra ne yapacaksın?
Tozları alacağım.
Tozları alacaksın. Sen ne kadar güzel temizlik yapıyorsun. Aferin sana. Seviyor musun temizlik yapmayı?
Evet.
Evet, Yunus Emre temizlik yapmayı, mutfakta annesine yardım etmeyi, bir şeyler pişirmeyi çok seviyor. Değil mi oğlum? Çamaşır toplamayı, çamaşır yıkamayı, her şeyde annesine yardım ediyor. Evet anneciğim, aferin sana.
Makine nasıl yapıyor biliyor musun?
Nasıl yapıyor?
Makinenin ağzı var.
Hı hı.
Delikte.
Hı hı.
Oradan, oradan yiyor, sonra borusundan gidiyor, gidiyor, gidiyor. Mikropları da aa, bizi kurtarın diyor. Kap, kapıyı çalıp.
Mikropların hepsini yiyor. Mikroplar da bizi kurtarın diye yardım istiyor.
Şurada diyor. Bak şuradan tık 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 çalıyorlar. Bizi kurtarın diyor.
Evet. Ama biz mikropların hepsini yiyoruz değil mi Yunus Emre?
Evet.
Evet.
Mikropları hiç sevmeyiz.
Hiç sevmeyiz. Biz hep evimizi temizleriz, mikropları öldürürüz değil mi Yunus Emre?
Evet.
Evet.
Yoksa yazık günah olur halımıza.
Evet, yazık günah olur halımıza.
Sonra hasta olurlar.
Evet anneciğim, şimdi süpürgemizi kapat, fişini topla. Artık tozumuzu alalım, olur mu?
Evet.
Evet, Yunus Emre temizlik arabasını da aldı geldi. Evet, şimdi ne yapacaksın Yunus Emre?
Şimdi tozları alacağım, sileceğim, fıs fıs yapacağım.
Evet.
Sonra bileklikle
Evet, önce tahtalarımızın, parkelerimizin bir tozunu al bakalım Yunus Emre.
hoppa. Değil mi?
Viledamızla.
Hı
Onunla sehpalarımızın, diğer şeylerimizin tozunu alacağız. Şimdi yerleri sileceğiz, tamam mı? Yunus Emre ben temizlik yaparken bu temizlik arabasıyla geliyor. Her zaman annesine yardım ediyor, değil mi Yunus Emre?
hı.
Çünkü Yunus Emre temizlik yapmayı çok seviyor. Temiz, temizlik yapınca evimiz nasıl oluyordu Yunus Emre?
Temizlik yapınca evimiz pırıl pırıl oluyordu.
Pırıl pırıl oluyor, evet. Mis gibi kokacak şimdi evimiz. Oh, ne güzel kokmaya başladı Yunus Emre. Çünkü temizlik çok güzeldir, çok önemlidir. Temiz olursak değil mi her zaman mikroplarımız, mikroplar olmaz evimizde, elimizde. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Hı.
Hem de yüzümüzde, karnımızda, sonra
Hı.
Boğazımızda
Hı hı.
sonra banyo yapmalıyız.
Evet. Yunus Emre dün banyo yaptı. Mis gibi oldu değil mi Yunus Emre?
Hı hı.
Evet, Vileda ile işimiz bitti mi Yunus Emre?
Hı.
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tozları alacağız.
Tozları alacağız. Ölsün mikroplar değil mi?
Hı hı.
Dur anneciğim.
Mikropları hiç sevmiyoruz.
Evet. Evet anneciğim, aferin sana. Mikropları şimdi öldüreceğiz değil mi? Toz alacağız. Evimizi süpürdük, sildik. Toz alıyoruz. Yunus Emre temizliği, süpürge yapmayı çok seviyor. Her zaman annesine yardımcı oluyor. Evet, aferin anneciğim. Tozlar öldü, mikroplar öldü artık değil mi?
Hı hı.
Hı. Şimdi ne yapacaksın?
Şimdi sileceğim.
Oh, ellerine sağlık. Mis gibi oldu. Bir daha bu odayı dağıtmak yok, tamam mı Yunus Emre?
Tamam.
Bak ne güzel temizledin. Mis gibi koktu. Ne kadar güzel toz aldın öyle. Hiç sehpalarımızda toz kalmadı anneciğim.
Evet.
Bütün mikropları öldürdün. Kötü mikroplar öldü. Hmm. Evet, temizliğimiz bitti değil mi?
Hı hı.
Evet, teşekkür ederiz Yunus Emre. Ellerine sağlık.
Bir şey değil.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.